Fena değil, bayağı güzelmiş yapraklar. Arkadaşlar bugün sizlerle sarma yapacağım. Yaprak toplayacağım arkadaşlar. Geçen annemgilden getirmiştim biraz. Az geldi. Biraz da şunlardan şöyle alayım. Sizlerle beraber saralım diye düşündüm. Şöyle bakınca bunlar sanki beyazmış bak. Beyaz üzülmüş. Sarı duruyor. Annemgilden getirdiğim biraz esmer gibi. Neyse artık yaprak yapraktır. Şöyle birazcık toplayayım. Şöyle oğlumla beraber, oğlum kameraman. <laughs> Şunlardan alayım ki. Şunlar dip olanlar biraz ekşimsi, ben seviyorum. Yani çok sert değil, daha tazeler. Tarafa geçelim. Şunu yere koyalım. Bakın şöyle. Bunun cinsi fena değilmiş aslında da üretmek lazım bundan. Annemin de var böyle beyaz üzüm. Şey de var. Bu eski tip üzümlerden de var. O divlimli divlimli böyle. Kocaman yaprağı olsa da sarması biraz bu kadar düzgün olmuyor. Ama olsun, yine de yaprak yapraktır yani. Anneme diyorum, anne diyorum topladıkça şişelere katıver bize. Kışın sararız. Fatma Nur çok seviyor diyor. Bunları toplayacağım. Dediğim gibi birazcık da var. Azıcık da bahçemden soğan toplayacağım arkadaşlar. Çok değil, bir tutam. Birazcık da nane toplayacağım. Bilmiyorum, maydanozum kalmamış herhalde de. Bir bakacağım, varsa maydanoz koyacağım. Yoksa meletre koyacağım içine.
Bak şurada da bir çeşit şey var.
Nereden mi? Ha, orada da var ama dal,
Asma. Ama o üzüm tutmuş bayağı bak.
o dal kırılmış baksana.
Evet şu bunun dalı rüzgarla kırılmış.
Aslında üzümü güzel oluyordu bunun. Aynen rüzgarla kırılmış.
Azıcık bir şey tutuyor, o da yeşil tutuyor mu bilmiyorum.
İşte o yeşil tutuyor. Biz de ellemedik artık, hani bademi olsun ondan sonra keselim diye. Bakın bademler de zaten, bademler de bayağı olacak artık.
Bayağı bayağı koca koca badem var zaten.
Ama şu yapraklardan alalım birkaç da. Bunun yapraklarından topluyordum ben önce. Ama şimdi dediğim gibi ellemeyelim artık. Çünkü buna da zarar veririz diyor.
Baksana bayağı üzüm tutmuş endeki.
Bunlar küçükleri kalmış.
Bu kadar tutuyor muydu bu normalde?
Benim tutar da anne, tutar. Tutar da bu yıl daha mı fazla tutmuş bilmiyorum, baksana. Şöyle baksana. Görüyor musun? Salkım salkım üzümler. Şöyle. Bak şurada. Hakikaten çok tutmuş bu sene. Normalde de tutuyordu ama belki de hani buraya düştüğü için, dallar birleştiği için de böyle olabilir. Güzel tutmuş. Nasıl olsa burada güneş görmeyecek. Şunlardan alayım. Normalde bu üzümlerin üstündeki yaprakları almayız arkadaşlar. Neden derseniz güneşte bu üzümler yanıyor. Cılk oluyor, yenmiyor. Ondan dolayı almayız. Ama burası nasıl olsa bu göçmüş, burası gölge. O yüzden alabiliriz.
Ağacın altında.
O yüzden alabiliriz böyle. Şu küçük yaprakları kızıma sarayım hadi bak. Zaten hepsini ona <laughs> saracağım. Oğluma da yapacağım ama kızım daha çok seviyor. Şunlar birer yiyimlik. Bunu sararken hemen yiyiverir. Ona yine o şekilde ayırırım. Şu içinden değil annem de. Şeyin de akması akmış bak bunu. Bademin akması akmış baksana.
Nasıl?
Şuna baksana annem, yapraklar birleştirmiş.
Ha şu yapış yapış ya.
Gördün mü bak. Akması akmış. Şunda var mı? Bunda yok. Akmalanmış.
Bak şurada da var.
Bu bizim üzerimize de gelir bak.
Şurası.
Yaprakların bazılarında var aynı. Neyse. Az sonra şuraya çekeyim. Şu yapraklardan da alayım birkaç. Ama onu alıverelim. Onu tam alamadım. Şuraya çıkarsak dur. Şu büyük yaprakları kaçırmayayım bak. Güzel. Bu bayağı şey oldu. Hiç dalı kalmadı ama dediğim gibi gölge olunca hiçbir şey olmaz buna. Neyse. Şu kalanı da alalım.
Bayağı sarmış ya şeye.
Bayağı büyümüş o asma. Onu indiririz biz. Yine düzeltiriz herhalde.
Ta şuralarda falan da var.
Bayağı büyük çünkü.
Bu da iyi üredi ha. Bir şey diyeyim mi? Normalde bu
Bu biraz daha fazlaysa bu sene o kadar değil annem. Normal.
normalde şuradaydı. Merdivenin yanındaydı. Şurada şu tarafındaydı. Onlar kurumuş. Dedem de kökünden buraya getirmiş herhalde.
Hı hı, getirdik şunlar üremiş ya. Bak şunlar falan yıkılmış. Bu şey bakın çakal. Yani bu aşılanması gerekiyor. Bakın.
Bunda üzüm tutmuyor diye biliyorum ben.
Bu küçük minik minik kuş üzümü gibi tutuyor. Küçük minik minik.
Tutuyor mu?
Yine onun yapraklarını da alayım. Çünkü bütün bak şöyle bütün ne güzel. Şöyle koyayım annem ben bunu. Kocamanca olanlar biraz.
Hemen kafam vurdu.
Şimdi şöyle arkadaşlar, yapraklarımı topladım ben. Bayağı oldu dedim ya. Birazcık da annemgilden getirmiştim. Bunları sizlerle beraber saralım arkadaşlar. Hep beraber. Şöyle bayağı oldu bakın. Şimdi arkadaşlar şöyle tefeğimi topladım. Yapraklarımı topladım. Şuradan bir tutam da şöyle soğanlarımın yapraklarından alacağım. Bakalım bugün sarabilirsem yaprak saracağım inşallah. Şöyle şu kadar aldım. Bu bana şimdilik yeterli arkadaşlar. Birazcık da nane yaprağı alacağım. Onu şuraya koyalım. Kökü taraflarını ayıtlarım ben şimdi bunu. Şöyle meletüre de aldım birkaç dal. Şöyle az da olsa aldım. Soğanlarımı aldım ve bunların uçlarını şöyle temizleyeceğim arkadaşlar. Geçen otunu yolduğumda biraz sarsmışım ben. Azıcık şu uçları kurumaya gelmiş. Şimdi birazcık da şöyle nane alacağım. Bugün sarabilirsem yaprak saracağım birazcık. Kızım gelene kadar. O da çok seviyor. Şöyle bunları bu şekilde kopardıkça şöyle filizleri çıkar. Tekrar olur. Dibinden biçsek olur da baştan böyle almışız. Aslında biçiversem tekrar çıkar. Şöyle arkadaşlar bir tutam da ondan aldım. Nane kopardım. Şimdi şöyle suyumu kaynattım. Tefeklerimi de yani yapraklarımı da tek tek yıkadım arkadaşlar. Tozu gitsin diye. Tozu böcek varsa gitsin diye. Şu şekilde. Zaten taze oldukları için hemen haşlanıverir onlar.
Şöyle süzgecime yapraklarım haşlandı. Şimdi iç malzemesini hazırlayacağım. Bunlar soğurken. Şöyle soğanımı doğradım. Bu menetürem. Bu da nanem. Soğanımı da doğradım. Şöyle soğanım kavruldu. Salçamı koydum arkadaşlar. Çok az su koyuyorum. Kırmızı biberim yanmasın diye. Toz biberim. Şöyle çok az domates sosum vardı. O aklıma gelivermiş arkadaşlar. Onu da koydum. Birazdan. Çok az su koyacağım ki kabarsın. Karabiber, kimyon, çok az daha Çok az da kendi yaptığımız pul biberden. Şöyle arkadaşlar, bu hafif suyunu çekti. Şöyle kabarsın diye ağzını kapatıyorum. Altını da kapatıyorum. Şimdi şöyle ben içeride sarmak istemedim arkadaşlar. Şöyle hem temiz havada hem böyle şeyde balkonumda oğlumla ikimiz sohbet ede ede şöyle saralım dedim. Şöyle yapraklarımı önce bir yaydım senedime.
Böyle hepsini açınca daha mı kolay oluyor?
Böyle kolay oluyor.
Gerçi tek tek yapmaktan daha mantıklı yani, doğru.
Bu şekilde hepsini ben yayarım. Ondan sonra bir ucundan gelir. Böyle sarı sarı veririm. Belki kardeşim de geliverir yardıma demiştim ama gelemedi o da.
Okulun bitmesine daha var.
Şu şekilde şöyle. Eşim de biraz böyle işli seviyor. Ben ince seviyorum. O işli sevdiği için beraber nasıl olsa eşim de burada bugün. Hep beraber yeriz diye. Azıcık içini bolca koyuyorum arkadaşlar. Bunu yengem vardır. Yengem elinde hemen şöyle avucuna koyar, şöyle çevirttirir olur.
Güzel oluyor ya.
Şu şekilde.
Bunu pişirirken zeytinyağı döküyor musun üstüne?
Birazcık dökerim annem. Hem parlaklık versin. Hem de bu zaten adı üstünde zeytinyağlı daha güzel olur. Zeytinyağlı sarma. Bunda çok az tereyağı var. Çok koymadım.
Bak bu kocaman oldu biraz. Çok ince yapmıyorum dediğim gibi. Aslında yapamadığımdan değil. Ama eşim böyle seviyor. Kızım sarma olsun da nasıl olursa olsun der o. Benim inekler de bugün şımardılar.
Dün gece bir ses geldi. Duydun mu sen onu?
Duymadım anne.
Bir şey var böyle bir şey kapak sallanıyormuş gibi oluyor.
He.
Çıktım dışarı, ışığı yaktım, bakıyorum etrafta yok. İnek bir şey yapıyor mu? Bakıyorum yok, hiçbir şey yapmıyorlar. Gittim yanlarına, hiçbir yerden ses gelmiyor. Yukarı bir daha çıktım, bir daha ses geldi. Bir daha aşağı indim, bir daha ses yok. Yukarı çıktığımda ses veriyor.
Allah. Neydi acaba?
Hiç bilmiyorum, şu römorkun kapağı mı diye düşündüm. Yok, o da değil. Kendim elimle baktım, ses de çıkarmıyor.
He, bazen şey geliyor annem, köpekler geliyor. Bazen ben ekmek koyuyorum oraya. Gece gelen yesin diye. Babam bazen iş yerinden ekmek getiriyor.
Ha.
Bir tane köpek var mesela. O aç oluyor genelde. O dönüyor buralarda. Ben de varsa falan yoktu koyduğum yerde. Ona gelmiş demek ki. Tam böyle Recep'in istediği gibi oluyor.
Bir ara ben okula götürdüydüm, hatırlıyorsun değil mi?
Hı hı.
Onları bayağı güzeldi onlar ya. Annem teyzem miydi?
Seninkileri ince sarmıştık.
Bera ikiniz mi?
Dedenle beraber sarmıştık oğlum. Onu da ince sarmıştık hani orada arkadaşlarınızla yiyin diye.
Hmm.
Küçük küçük şeylere kattık kattık koyduyduk.
Bayağı az yemedik ondan. <laughs> Akşam yemeği.
Geçen yıldı değil mi? O bu sene miydi? Geçen yıl.
Geçen seneydi, geçen seneydi.
Geçen yıl çok yapmıştık onu biz. Bu sene de bakıyoruz. Başlarının çaresine bakıyorlar. Hani ufak tefek şey katıyoruz ama kendileri pişirdikleri için çok da pişirmek için bir şeyler katmıyorum bu sene.
Yani ya gerek yok.
Zaten
Yani bu yenecek sonuçta, bir hafta içinde bitecek.
hayır o da var. Bir de dolabınız da küçük olduğu için biraz da.
Ha, dolap da küçük doğru.
Ha, dolap küçük olmasa yine yapar, yine gönderirim anne.
Biz, ya uğraşmanıza gerek yok diyorum ya. Yani ihtiyacım oldu, yiyecek oldum da geldiğimde yapıyorsunuz zaten.
İşte orada bir başka olur. Orada da gerçi arkadaşımla beraber bir şeyler yapıyorlar. O da arkadaşımla. Teneke mi dinledi?
Hı hı. Elindekini rastgele diziyorsun değil mi?
Şu şekilde rastgele ben o şekilde çiziyorum.
Dibine sarma koyup. Ha, dibine yapışmasın diye koyuyorsun değil mi?
Bu şekilde. Yapışmasın diye yaprak koydum dibine. Şu şekilde. Şu yapraklardan yaprak koydum. Şöyle. Şimdi arkadaşlar sardım. Şöyle yine içim de kaldı. Birazcık yaprağım da kaldı. Onları da bir başka tencereme yapacağım. Şöyle. Böyle ben bunları devam edeyim arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim size. Şöyle tenceremi doldurdum. Dediğim gibi birazcık daha işte şeyim kaldı. Şöyle. Onu da bir başka tencereme koyacağım. Tencere küçük olduğu için çabuk doluverdi. Bize bir yiyimlik bu. Pişince tekrar görüşürüz. Şöyle 1,5 bardak kadar suyla salçamı erittim. Birazcık da zeytinyağı parlaklık versin. Şöyle üzerine. Şöyle dağılmasın diye tabak koyuyorum arkadaşlar. Bu şekilde altını yakacağım. Şimdi arkadaşlar benim sarmam pişti. Şöyle. Şunu ters çevireceğim. Çevirebilirsem. Şu şekilde arkadaşlar. Bakalım. Dibi tutuyormuşmuş biraz. Şöyle arkadaşlar. Tam dolma gibi olmuş benimkiler. <laughs> Hakikaten öyle olmuş. Biraz dolu dolu. Çünkü eşim böyle seviyor. Kızım da sarma olsun nasıl olursa olsun diyor. Şunlar birazcık tutmuş aslında ama bak dibinde yaprak olduğu halde Yine de erken geç kalmışım ama olsun.
Olsun, ben yerim.
Tamam anneciğim. <laughs> Kızcağızım da geldi. Böyle arkadaşlar. Sizlerle beraber şöyle sarma yaprak topladık, sardık. Bu şekilde arkadaşlar. İnşallah izlediğiniz, beğendiğiniz bir video olmuştur. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.